Doğulu halkların ortak özelliği kendilerini yöneten kralları, padişahları, imparatorları, şunları bunları tarihsel güce sahip zannetmeleri, son derece düzgün, akıllı, mantıklı kişiler olduklarını düşünmeleri ve kendilerini devlet yanlış yapmaz aptallığıyla bu yöneticilere teslim etmeleridir. Günümüzde kral, padişah, hükümdar da kalmadığı için bu iradeyi teslim etme işini doğrudan devlete yaparlar. Devlet derler, her şeyden üstündür, aman devletsiz kalmayalım. Aslında farkında olmadan devlet yerine koydukları diktatörlere, otoriter liderlere iradelerini teslim ederler. Bu Çin'de de böyledir, Hindistan'da, Arabistan'da veya İran'da da böyledir. Ve iradesini lidere, krala, hükümdara teslim etmiş kitleler, padişahları, sahtekar dünya soytarılarını, çok akıllı, çok mantıklı, hep doğru hareketler yapan ya da ne bileyim ultra rasyonel kişiler olarak falan görürler. Kişiye tapma kültürün bir parçası da bu akılsızlaşma sürecidir. Ve gene aynı şekilde bu doğulu toplumlar, iktidarın ortakları olan üst yönetici sınıfın, mesela bakanların, müsteşarların, milletvekillerinin de son derece akıllı, mantıklı ve tabii ki namuslu olduğunu zannederler. Halbuki doğulu halkların genetik kodlarının kökenlerine inerseniz olağanüstü bir akıl dışı yaşam formu bulacaksınız. Bu akıl dışı halklardan birisi de çoğunuza garip gelebilir ama Rus halkıdır. Çok önemli Rus şairlerinden birisi olan Fyodor Tyutchev 1866 yılında Rusya akılla veya herhangi bir başka rasyonel ölçü birimiyle anlaşılamaz diyordu. Bu tanımı abartılı bulanlar olabilir ama bu gerçekten de böyledir. Ama ben eli biraz daha arttırıyorum. Bırak Rusya'yı, bütün bir Doğu dünyası akılla veya mantıkla anlaşılamaz. Bu kültür, bu kültürün insanları başka bir gezegenden gelmiş gibidirler. Uzun hikayedir, kafanızı da şişirmek istemem şimdi. Asıl konumuz dünya ünlü, hemen hemen her okur yazar kişinin en azından bir kere olsun gözüne çarpmış bir kişi olan Rasputin ve onun nasıl da koskoca Rus devlet sistemini alt üst ettiği. O anlı şanlı Rus çarının, çariçesinin, Rus aristokratlarının veya Rus devlet adamlarının, kısacası o dönemin süper güçlerinden birini yöneten insanların nasıl da altından gelip üstünden çıktığını anlatmaya çalışacağım bu garip adamın. Tabi elemanımızın tam adı Grigori Yefimovich Rasputin. Bu Rasputin kelimesi ise sefih anlamına gelir deniyor. Ama iki nehrin birleştiği nokta anlamına gelir diyenler de var. Bu sakallı sefihin hikayesinde bolca aşk, meşk, şehvet, yatak hikayesi falan bulunur. Bu yönüyle de özellikle zevk sigarası tüttürmek isteyen ancak elinde de imkanı olmayanların iştiyakla dinleyeceği bir konudur. Ancak ben porno tarihçisi değilim. O sebepten bel altı detayları dinlemek isteyenler hayal kırıklığına uğrayacaklar. Baştan söylemiş olayım. Ama hepten de şevkinizi kırmak istemem. Çünkü Sefih Rasputin'in kırdığı çuval çuval cevizden bir iki tanesi illaki ekrana düşecektir. Dedik ya bu adam koskoca bir süper gücü allak bullak etmişti diye. Adamın tipine bakılırsa olacak şey de değildi.
Koskoca ve azametli Osmanlı padişahları değil de bu meymenetsiz, bu tipsiz maymundan bozma herif mi mahvetti Rusya'yı diyecekler çıkabilir. Ama vallahi billahi tek başına olmasa da Çarlık Rusyası'nın mahvında hatırı sayılır bir katkısı oldu bu herifin. O dönemlerde yaşayan insanlar bu herife sapık dedi, tecavüzcü dedi, deli derviş dedi, Rus yüksek tabaka elitleriyle kedinin fareyle oynadığı gibi oynadı diyenler de oldu. Elan doğrudur. Böyle tartışmalı adamların talihsizliği de şudur. Dedikodu tarihi olguların önüne geçer. Tıpkı Fransa kraliçesi Marie Antoinette için uydurulan ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler sözünün kadını nefretin merkezine oturtması gibi Rasputin için de uydurulan pek çok saçma sapan hikaye gerçek Rasputin'in önüne geçti. Ve onun şahsında Romanov hanedanına olan nefret körüklendi. Bu adamın melek olmadığı kesin. Ancak şeytanlık yaparken kendisine yoldaşlık edenlerin hepsi unutuldu. Dönemin bütün ahlaksızlıklarının, pisliklerinin faturası Rasputin'e kesildi. Neymiş efendim? Kadınları yatağa atıyormuş. Yahu o kadınların önemli bir kısmı zaten evliydi. Çoğunu da kocaları gönderiyordu. Adam tecavüzcü Coşkun gibi o kadınların üstüne kudurmuş köpekler gibi saldırmıyordu. Veya Nuri Alço gibi gazozlarına sinsice ilaç atarak kadınları kirletmiyordu. O kadınlar veya kocaları zaten kirliydiler. Ama hepsi unutuldu. Rasputin ise tukaka oldu. Adam zaten ahlaksızdı ama tek ahlaksız o değildi. Ya da en ahlaksızı o değildi. Adam iğrencin, mide bulandırıcının en önde gideni. Bunda hiçbir şüphe yok. 1869 yılında Sibirya'nın bir köyünde doğan bu elemanın St. Petersburg'a ilk gelmesi 1903 yılında. Keramet sahibi köylü kişi olarak elit çevrelerin o zarif salonlarında ilk göründüğünde 33 yaşındaymış. Geniş omuzlu, kaslı ama orta boylu birisi. Her zaman ve daima geleneksel Rus köylü kıyafetlerini giyiyor. Deri çizmeli, şalvar pantolonlu ve büyük beden gömlek giyen bir hilkat garibesi. Ayrıca leş gibi herifin de tekiydi. Aylarca aynı kıyafeti giyer, aynı kıyafette yatağa yatar, sabah gene aynı kıyafette yataktan kalkardı. Ne donu ne de pijaması vardı. Zaten yıkanmıyordu. Bir de aynı kılık kıyafeti de sürekli giyince Allah'ım sana geliyorum dedirten leş gibi lağım kuyusundan farksız o korkunç kokusu dalga dalga etrafa yayılıyordu. El yıkama yok, yüz yıkama yok, diş fırçalama zaten yok. Uzun yağlı saçlar, kirli eller, pis tırnaklar falan derken adamın aslında pislikten, tenyadan, bağırsak kurdundan yıllar önce ölmesi gerekiyordu. O pislikle, o leş kokusuyla adam yıllarca çarın, asilzadelerin sofrasına oturdu. Dünyayı titreten Rus devlet adamlarının, ordular yenen Rus komutanlarının davetlerine katıldı. Açıkçası kim daha deliydi karar veremedim. Rasputin mi yoksa onu şeref konuğu diye baş köşeye ağırlayan o kerli ferli asilzade beyler, hanımefendiler mi? Hani Cübbeli diyor ya, bir ağaca çaput bağlayıp burada yatırıver desen arkadan 50 tane de mürit garanti. Aynı manyaklık Ruslarda da var.
Rasputin'in bu pis, bu lağım halleri taraftarları için hiç mi hiç sorun değildi. Onu iğrenç bulan kadınlar daha sonradan aslında bu iğrenmenin yeni ve heyecan verici bir duygu olduğunu düşünmeye de başladılar. Bu leş kokulu, kaba saba köylünün parfüm şişesini tepeden aşağı boca eden Rus elit sınıfına ait erkeklerden daha çekici olduğunu iddia ediyorlardı. Yani Rasputin'e bir çeşit sirk hayvanı gözüyle bakıyorlardı. Ancak elemanımızın hiç mi hiç umurunda değildi bunlar. O alacağını gene de alıyordu. Aman dokunmayın efendimize, yıkanmıyorsa, böyle leş gibi geziyorsa kuşkusuz Tanrı'dan gelen bir işaretle böyle yapıyordur diyen akıl hastalarının sayısı da az değildi. Üstelik bu tapınmacıların sayısı gitgide artıyordu. Rasputin taraftarı koro yıllar içinde öylesine güçlendi ki Rasputin'e seksomanyak bir sığır çobanı gözüyle bakan aklı başındaki Ruslar bile ulan acaba diye şüpheye düşer oldular. Cahil ve ahmak çoğunluk aklı başındaki azınlığı yemiş yutmuş kendi saflarına katılmak zorunda bırakmıştı. Adamın gözleri göz değilmiş denilene göre. Dost olsun düşman olsun. Herkesin ortak kanaati o gözlerin büyüleyici olduğuymuş. Çok değişik bir etkileme gücü varmış. Kimisi çelik rengini andıran gri renkteydi diyor. Kimisi soluk mavi renkti diyor. Adamın asıl gücü hipnotize edici gözlerinden geliyormuş. Cezbedemediği pek az kişi varmış. Vallahi açıkçası gençler şöyle de bir durum var. Çar ve çariçe, yani Rusya'nın en tepesindeki o adamlar benim de kankam olsa benim o az önce esrar yutmuşum gibi şehla şehla bakan gözlerim de milleti etkilerdi. Bir insan güce ve paraya yaklaştıkça güneş gibi parlar. Kimse de takılmaz gözün şehla mı bakıyormuş, mavi miymiş diye. Rasputin'in gözleri belki yarım akıllıları etkileyebiliyordu. Ancak dal kavuklarının büyük kısmı Rasputin'in saraydaki itibarının farkındaydı. Bu adamın en büyük tapınıcılarından birisi olan aristokrat kökenli Çariçe Alexandra'nın da yakın kankası olan Anna Vuryubova, Rasputin'in gözleri için herkesi büyüleyebilen, büyük ışıltılar saçan koskocaman gözler diyordu. Diplomasi tarihi üzerine kitap yazarken denk geldiğim ve de son derece makul birisi olduğunu düşündüğüm Fransız diplomat Maurice Paleolog, Rasputin'i siyasi bir fenomen olarak nitelendiriyor. Bu Maurice son derece aklı başında biridir ve öyle Rasputin'e falan papuç bırakacak birisi hiç değildir. Ama bir gün kendisini Rasputin'in gözlerinde hapsolmuş bulur. Rasputin'in bütün özelliği gözleriydi. Sana baktı mı ona gözlerini ayırmadan hipnoz olmuş gibi gözlerini ondan alamıyordun diyor. Artık nasıl bir gözse bu. Koskoca Rus devletini yıktı desek yeridir yani. Peki bu Rasputin nereden zuhur etmiştir de koskoca Rusya'nın başına bela olmuştur derseniz, Rusya'da Ortodoks dervişler pek bir boldur. Bunlara starets denir. Literal anlamıyla söylersek ihtiyar anlamına gelir. Allah dostu şeklinde de tercüme etsek yeridir. Ancak bu dervişler öyle köy köy, kasaba kasaba dolaşıyorlarsa bunlara strannik denir. Yani gezgin. Ancak avare gezgin. Osmanlı'daki miskin dervişler gibi. Ama en azından bu strannik dediklerimiz bir tekkenin içine takılıp beleşe çorba beklemiyorlar. Sürekli yemek peşindeki çakallar gibi dolaşıyorlar. Köyleri, kasabaları, Rusya'nın her tarafına yayılmış manastırları sürekli olarak ziyaret ediyorlar. Tabii beleşe çorbaya da konuyorlar.
Rasputin de aslında bu yönüyle bir strannik. Ancak adam çorbadan bıkmış, pasta peşinde dolaşıyor olmalı ki bütün bir Rusya'yı dolaşa dolaşa sonunda St. Petersburg'a kapağı atıyor. İlk gelişi 1903 yılı. Aslında şanslı biridir de. Niye diyecek olursanız, bu strannik dediklerimizin savundukları hurafeler pek bir boldur ve bu yüzden de şehirlerdeki ve bilhassa başkent Petersburg'daki Ortodoks papazlar bu strannikleri genelde polise yakalatıp Sibirya'ya sürgün ettirirler. E iyi de Rasputin'i nereye sürgün edeceksin? Adam zaten Sibirya'nın dibinde doğmuş, orada büyümüş, oradan geliyor. Bir de bu Ruslar gerizekalılıklarıyla pek bir bize benzerler. Özellikle taşradaki Rus halkı çoğu zaman papazları bir yana bırakıp Allah dostu olarak gördükleri bu dervişlere teveccüh gösterirler. Badeleme işlemlerinin bir tek Türkiye'de olduğunu zannetmeyin. Amerika'da da var, geçenlerde bir haber okudum, Avusturya'da da varmış. Rusya'da da hem de günümüzde pek bir boldur bu işler. Hani diyorum, Türkiye'de çorba parası bulamıyor, karnınızı doyuramıyorsanız azıcık Rusça, az biraz da Ortodoks Hristiyan ilmihali öğrenip Rusya'ya kapak atsanız. Hayatınızı yaşarsınız vallahi. Aslında bizim bu badeci şeyhlere yeni ufuklar açsak, vizyonunuzu Türkiye ile sınırlamayın, Rusya'ya da açılın falan desek, acaba Ruslara ya da kendi milletimize iyilik etmiş olur muyuz? Şimdi biraz da Rusya'daki dini gruplara bakalım. Size dini anlatacak değilim tabii ki. Ama Rasputin denilen bu herif durduk yere gökten bir meteor gibi düşmedi Rusya'nın ortasına. Rusya'da inanılmaz derecede çeşitlilik gösteren akla mantığa zarar dini gruplar vardı. Sayıları pek çok ama şöyle birkaç tanesini sayalım desek, mesela Begunu grubu vardır, yani koşucular. Bunlar bir müridin devletle veya aileyle bağını koparmasını talep ederler. Parayla da ilişkisini kesecektir, basılı kitaplarla da. Hatta anne babalarının kendilerine verdiği isimlerle de alakalarını kesmeleri gerekir. Bunlardan başka bir de molokonlar vardır. Yani süt içiciler. Kars ve Ardahan Rusya'nın hakimiyetinde olduğu yıllarda bunlardan bol miktarda Kars'a gelenler oldu. Daha doğrusu Rus devleti genellikle böyle uç ve aşırı dini grupları Rusya'da pek barındırmak istemediği için bunları sınır bölgelerine göndermeye çalışıyordu. Bu molokonlar da bu yüzden Kars'a sürülmüşler. Süt içip durdukları yok tabii ki. Hristiyan bayramlarında süt ve süt ürünlerini tüketmeye önem verirlermiş o kadar. Mistisizme de önem veriyorlar. Kurumsal dini reddettikleri için Ortodoks kilisesine de karşılar. Bu görüşleri de onları doğal olarak hedef tahtasına oturtuyor. Molokonlardan başka mesela Dukoboru vardır, yani güreşçiler. Prigunular vardır, yani zıplayıcılar. Bana kalsa en uçuk, en kafadan kontak grup Skopsular. Bu manyaklar da kendilerini hadım ediyorlar. Kadınlarda o aletten yok. Onlar ne yapıyorlar o zaman derseniz, kadınlar da memelerini kesiyorlarmış. Bir de Rasputin'in içinden çıkıp geldiği Hılıstılar var. Yani kırbaççılar. Aslında adamların kırbaçla bir alakası yok. Hazreti İsa'ya yani Hristos'a aşırı vurgu yaptıkları için önce Hriustu denmiş, sonra da alay etmek için bu Hristu kelimesi üzerinde oynanıp Hılıstı'ya çevrilmiş. Bunlar elimdeki kaynakta belirtilenler.
Tabii bu dini gruplar sekteryen yani sapkın görüldükleri için bunların üzerinde korkunç bir devlet baskısı da kurulmuş. Hatta bir ara 17. yüzyılda yani 1600'lerde yaklaşık 20 bin kişi Rus devletinden gördükleri baskıdan dolayı da intihar etmişler. Deli Petro'dan başlayıp 19. yüzyılın sonuna kadar dini baskılardan dolayı kendini öldüren insanların sayısı bir hayli. Deli Petro sonrası Çarlık Rusyası'nda devleti yöneten Avrupa'yı Rus eliti bu dini grupların üstünden silindir gibi de geçmiş. Rus devleti ve devletin resmi kilisesi bu Hristiyan tarikatlara hep kuşkuyla baktı. Onları asilikle ve kötülükle ilişkilendirdi. Mesela Deli Petro 1680'lerde Rusya'da dini sapkınlığın varlığını yasaklayan bir ferman yayınladı. Tarikatçıların başlarına ödül kondu. Yakalananlar işkence tezgahına sokuldu. Tarikata üye olduğunu itiraf edenler ya sürüldüler ya da hapsedildiler. İtiraf etmeyenleri de çatır çutur kazıklara bağlayarak yaktılar. Aradan yüzyıllar geçse de Rusya'daki bu acayip tarikatlara hep şüpheyle bakıldı. Ve Rus devleti ile Avrupalılaşmış Rus elitinin gözünde hep tehlikeli bir unsur olarak kaldılar. Mesela size Alexey Ştenin adındaki bir tarikat liderinin öyküsünü anlatayım ve siz karar verin işin eğrisine doğrusuna. Bu adam 1854 doğumlu. Voronej'de doğmuş, Stavropol'de büyümüş. Bu adamın resmini çok aradım taradım ama bulamadım. Siz kafanızda hayal edin artık. Ben de şuraya temsili resim olarak başka birisinin resmini koyayım. Bu eleman bir ara bir suç işlemiş, hapse de girmiş. Alkolin, ayyaşın, işe yaramazın teki. Hapse girince karısı da bunu terk etmiş. Artık hapiste ne oluyorsa oluyor. Bir çeşit aydınlanma ya da kararma diyelim, bir şeyler yaşıyor işte. Ve dine yöneliyor. Ulan madem dine yöneldin, git işte pazar ayinlerinde edebinle otur, dua et falan. Ama yok, adam çatlak. Gidiyor Hlıstu tarikatına giriyor. Geçici vaizlik yapıyor, yani strannik oluyor. Hlıstu düşüncesini yaymaya çalışıyor. Ben bir peygamberim diyor. İsa benim içime girdi, çıktı, girdi, çıktı, ben aydınlandım diyor. Ancak en başından itibaren de ele avuca sığmayan, kaypak, kıprak, ahlaksız bir şey olduğunu ispat ediyor. Şöyle de küçük bir mürit halkası kurmuş kendisine. Bir yandan diğer tarikatları devlete gammazlıyor, öte yandan Ortodoks papazları kafir ilan ediyor. Kendisine böyle yapma, bırak bu tarikat işlerini, tövbe et, Allah'a yönel diye tavsiyeci olarak gelen Ortodoks papazlarına tarikatının en güzel kızlarını sunup bunları da baştan çıkarıyor. Tabii zamanla Rusya'nın taşra bölgeleri bu elemana dar geliyor. Kapağı 1906 yılında Petersburg'a atıyor. Ayinler falan düzenliyor. İşçi sınıfının yaşadığı varoşlara takılıyor ve çok da iyi konuştuğu için takipçi sayısı hızla artıyor. İçkinin ve seksin dibini de buluyor bu arada. Asilzade takımından bir genç bu elemanın namını duyup merak ediyor, ziyaretine gidiyor. Allah dostu bulacağını zannederken bizim Ştenin'i tekkeye çevirdiği bir evde alkolden yarı sızmış vaziyette buluyor. Tiksinerek de kaçıyor. Etrafındaki müritleri şeyhim şeyhim diyerek dolanıyorlar. Zaten fakir muhit ve insanların eline anca 3 kuruş para geçiyor. Ama bu Ştenin hiç utanmıyor. Hem bu insanların paralarını tırtıklıyor hem de karılarıyla kızlarıyla yatıyor. Bir de nefislerinizi köreltin deyip ne kadar aciz, ne kadar zavallı yaratıklar olduklarını birbirlerinin suratına karşı söylemeye zorluyor.
Eleman tam bir sadist olduğu için müritlerinin acı çekmesinden büyük bir zevk alıyor. Kadınları yatağına girmeye ve isteklerini yapmaya telkin yoluyla zorluyor ve kadınlar yapıyor da. Zina anında da İncil'den ayetler okuyup seni okudum, üfledim, kutsadım, temizledim yavrucuğum falan diyor. Bu herifle tanışma bahtsızlığına uğramış bir Rus entelektüeli, yahu ne berbat ne pislik bir heriftir bu böyle, Rasputin bile bunun yanında zemzemle yıkanmış gibi kalıyor demişti. Dedik ya müritlerini acı çektirmeyi seviyor diye. Beni, yani sizin o günahkar ruhlarınızı kurtaran peygamberinizi ne kadar seviyorsunuz görelim bakalım deyip çocuklarını yetimhaneye terk etmeye, izlerini de kaybetmeye zorluyor. İşte artık zurna da bir yerde zırt edecektir. Bu teklif üzerine müritler ayaklanıyor, elemanı oturduğu postundan devirip kovuyorlar. Ama sakın ha müritler uyandı sanmayın. Bu herifi def edip yerine Pavel Lekkobitov adındaki bir başka şeyhi bulup getiriyorlar ve sistem aynı şekilde devam ediyor. Bu yeni gelen şeyh Pavel, müritlerini birbirleriyle kolektif bir şekilde evlendiriyor. Yani herkes herkesle yatabiliyor artık. Manyaklığın sınırı yok. Bu manyaklığın parçalarından birisi de Rasputin'dir. Ama bu eleman pek çok starets'in aksine gençtir, güçlüdür. Hormonları, arzu, heva ve hevesleri pek bir zirvededir. Evliydi ve iki kız bir oğlan üç çocuğu vardı. Köyünde de çok büyük bir ev yaptırmıştı. Daha doğrusu dostlarına yaptırmış. Köyün en büyük eviymiş. Ahlaksız bir zihin dünyası ve gene ahlaksızdan da öte bir yaşam şekli vardı. Ancak bunlara rağmen çok da dindar, tam bir Allah dostu görüntüsü vermeyi çok da iyi biliyordu. Tamam, hele şu gözlere bak gözlere dedirtiyordu. Bulunduğu ortamı bülbül gibi şakıyarak o billur sesiyle doldurabiliyor ve tıpkı bizim Cübbeli Ahmet Hoca gibi çok inandırıcı ve akıcı bir şekilde konuşabiliyordu. Yani anlayacağınız Allah herifin diline belagat vermiş. Ciddi bir dini eğitimi yoktu. Zaten stres olmaya da evlendikten çok sonra karar vermişti. Ancak dini konularda yeteri kadar bilgisi vardı. Akıcı ve ikna edici konuşabildiği için ilgi uyandıran bir hatipti. Rusya'yı köşe bucak dolaşmıştı ve denilene göre iki kere Kudüs'e gidip hacı olmuştu. Kendini büyük günahlar işlemiş ve günahları da affedilmiş ve kendisini Tanrı'ya hizmete adamış alçak gönüllü bir tövbekar olarak tanıtırdı. Şimdi de şöyle bir özgeçmişine bir bakalım. 1869 yılında Batı Sibirya'daki Pokrovskoye köyünde doğmuş. Bu Pokrovskoye köyü Sibirya standartlarında bile çok küçük bir köydür ve en fazla 200 haneden oluşur. Taş çatlasın en fazla 1000 nüfusu vardır. Çok da geniş bir alana kurulduğu için evler yan yana iç içe değildir. Bu yönüyle de son derece izole bir durumdadır. İnsan bu köyde yalnızlığını doya doya yaşar. Rasputin herhangi bir okula gitmemişti. Okur yazar değildi. Çünkü köyde okul yoktu. Okuma yazmayı 20'li yaşlarında öğrenecek. Sibirya'nın kışları, iklim koşulları malumunuz. Sert bir doğa ve zor hayat koşulları vardır. Hayatta kalmanın sürekli olarak ağır işlerde çalışmaya bağlı olduğu bir ortamdır burası.
İklim bir yandan, sosyal izolasyon öte yandan insanın kafayı oralarda oynatmaması işten değildir. Acizane ben de o civarda bir yerlerde 2 yıl kadar kalmıştım. Gerçekten de Sibirya'da bir köyde yaşıyor olmak kafayı oynatmaya birebirdi. Sürekli soğuk, sürekli karanlık, sürekli tek başınalık derken hele hele hormonları zıpır zıpır bir gencin kafayı oynatmaması, kendini alkole vurmaması imkansızdı neredeyse. Belki bu yalnızlık duygusuna sürüklenmişlikten midir nedir bilinmez, Rusya'daki sapkın olarak bilinen tarikatların büyük bir kısmı Sibirya'da peydah olmuş denir. Rasputin de genç bir adam olarak o koşullarda sıkı bir içki içiciydi. İyi de bir kavgacıydı. Gördüğü köylü kızlarla ilişkiler yaşardı. Bir ara yolcu arabası satın almış, köyden köye mal ve yolcu taşıyarak arabacılık da yapmıştı. Tabi bu da yatağa attığı kızların sayısını arttırdı. İyi konuşurdu, kendisinden emin davranırdı ve gerçekten de büyük bir yüzsüzlükle, rezil olma duygusu hiç yaşamadan her gördüğü kızı yatağa atmaya çalışırdı. Hiç de öyle romantik romantik takılmazdı. Flörtöz değildi. Tarzı doğrudan ve kabaydı. Doğal olarak pek çok kez tekmelenmiş, tokatlanmış, ısırılmış ve tırmalanmıştı. Ancak elemanımız sürümden kazanıyordu. İlla ki kendisine hayır demeyecek kızlar çıkıyordu. Ve Rasputin şunu öğrenmişti. Sibirya'nın o devasa yalnızlığında en utangaç, en asil kızlar bile can sıkıntısını gidermek için bazı romantik atraksiyonlara girebiliyorlardı. Oysa ki Rasputin'in romantizmi umurunda bile değildi. Tabii arabacılık kariyerinin ilk günlerinde din, diyanet, şu bu yok adamın hayatında. Ancak ne zamanki arabasını aldığı bir yolcuyu Verhoturye Manastırı'na götürdü, işte o zaman hayatı geri döndürülemeyecek bir şekilde değişti.